Evet kardeşim, sonunda beklenen video ile karşına geldim. Biliyorsunuz ki daha öncesinde yanımda bulunan bu eski laptopu tekrardan hayata döndürdüğüm bir video yapmıştım. Bu videoda bütün adımları size göstermiştim. RAM yükseltmesi, S S D takviyesi, temizlik, macun gibi temel bakım ve yapılabilecek bütün yükseltmeleri yaptım. Ben bu cihazı medya cihazı olarak kullanıyordum. Fakat güzel bir beğeni gelirse eski ve yeni halinin oyun performanslarını da sizlerle paylaşacağımı söylemiştim. Ben sözümü tutmaya geldim kardeşim. Şimdi sen de buna istinaden şu an ekran başında şey demen lazım. Ya bak bu adam sözünü tuttu.
Halal olsun dayı oğlu.
Bir beğeniyi hak etti gibi bir şey demen lazım. O yüzden bu videoda güzel bir beğeni gelirse bir şey yapmayacağım. Hani onun sözünü vermeyeyim. Hiçbir şey olmayacak. Bu videoyu beğeni attın diye şu gelecek bu gelecek diye bir martaval okumayacağım. Bu videoyu beğenirsen sadece beni mutlu etmiş olacaksın. Öte yandan videoya geçmeden önce bu aralar kanal çok güzel bir büyüme evresinde ve bu beni çok memnun ediyor. Tabi bu sırada böyle tuhaf insanlar da geliyor. Apır sapır yorum atanlar var ki ben genellikle şu tavırda oluyorum. Eğer ki sorduğunuz sorunun cevabı video içerisinde varsa genellikle pek yanıtlama taraftarı değilim. Sorduğunuz soru eğer ki en ufak bir akıl kırıntısı dahi içeriyorsa mutlaka o yoruma dönüt veriyorum. Kimsenin kafasında bir soru işareti bırakmak istemiyorum. Bir de bunların yanı sıra kötü yorum atanlar var. Kötü yorum dediğimde sakın ha yanlış anlamayın. Mesela işte ses çok kötü, çekim kalitesi çok kötü ya da hani böyle eleştirel ya da beni geliştirebilecek yorumlardan bahsetmiyorum dostlarım. Küfür, hakaret ve bir ton böyle hani gerçekten ağza alınmayacak şey söyleyen insanlar var. Bu insanları kanalımdan kalıcı olarak banlıyorum. Yani bu yorumları ne siz görüyorsunuz ne de bir daha bu kişiler bu kanala yorum atabiliyor. Eğer o gereksiz kitlede şu an bu videoyu izliyorsa söylemek istediğim şöyle nükteden bir laf var.
Seyretme lan! Seyretme dana!
Şimdi içimi boşalttığıma göre kardeşim burada bayağı bir not aldım. dört tane oyunun karşılaştırmasını yaptım. Burada da değerleri görüyorsunuz zaten. Şimdi size bunları tek tek söyleyeceğim ama söylemeden önce iki bin on beş yılından kalma bir laptop bu. Ve bu yüzden hani güncel oyunlar nerede diye soranlar olabilir. İşte ne bileyim işte abi R D R iki koymamışsın böyle test mi olur? Abi Spider-Man yok, hani Spider-Man'siz bir testi kabul etmezdin gibi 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 sorular gelebilir. Kardeşim emin ol kaldırırsa vallahi yüklemeyi denedim.
Allah!
Sistemin de bir yapabileceği limit var her ne kadar yüklensem de. Ha yine bir deneyim sunarsın ama mesela on F P S takıla takıla bir oyun deneyimi yaşamak istemez kimse. Ben de o yüzden yeni nesil oyunları bu teste dahil etmedim. Bu testte daha çok böyle hani rekabetçi oyunlar, biraz daha böyle grafikleri meh seviyede idare edebilecek oyunları tercih ettim. Ve bütün testleri bin üç yüz altmış altı çarpı yedi yüz altmış sekizde yani birebir ekran çözünürlüğünde test ettim. Öyle yedi yüz yirmi p'ye işte ne bileyim dörde üç çözünürlüklere falan çekip denemedim. Evet, bütün bu söylemek istediklerimi söyledikten sonra şimdi gelin performans testlerine geçelim. Burada ilk olarak yaptığım test Valorant arkadaşlar. Çünkü neden? Çok oynanıyor. Millet de çok seviyor. Ben de koydum. Ortalama F P S'leri söyleyeceğim. Fakat yüzde bir minimum, maksimum, sıcaklık, ekran kartı kullanımı gibi değerleri de ekrana yansıtıyor olacağım. Sen daha detaylı merak ediyorsan oradan takip edebilirsin. Laptopu yükseltmeden önce Valorant'ta eski laptopla Ortalama elli bir F P S alırken laptopu yükselttikten sonra ortalama F P S'imiz elli sekize çıktı arkadaşlar. Burada yedi F P S'lik bir fark var. Tabii yüzdeliğe vurduğumuz zaman yüzde on iki on üç bir performans artışından bahsediyoruz. Tabii bunun yanı sıra burada maksimumda da büyük bir F P S farkı var. Yani altmış üç F P S nerede, yüz F P S nerede? Valorant gibi bir oyunu gerçekten biraz daha akıcı bir seviyeye çekmişiz. Daha sonrasında yaptığım test ise Sunset Overdrive arkadaşlar. Bu oyun Insomniac tarafından geliştiriliyor. Yani Marvel Spider-Man'i yapan ekip. Hani Spider-Man'i koyamadım ama yine yapımcıların <laughs> yaptığı bir oyunu koydum ki bu oyun da oldukça iyidir. Denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ederim. E, gayet güzel bir açık dünya vaat ediyor ve açık dünyada gezinmek yine Spider-Man'de olduğu gibi aşırı keyifli. Hatta belki yer yer Spider-Man'den daha da keyifli olabilir. Sunset Overdrive'da ise laptopu yükseltmeden önce ortalama yirmi üç F P S alıyorduk ki ortalama yirmi üç F P S gerçekten rezalet. Ha, insan gözü işte yirmi dört F P S görebiliyor, cart çurt yirmi dört F P S aslında yeterli falan filan. Yok kardeşim, yeterli falan değil. Oyun gerçekten böyle hani o hantallığını hissettiriyordu. Yükseltmeyi yaptıktan sonra ise Sunset Overdrive'da ortalama otuz F P S'e çıkıyoruz arkadaşlar. İşte burada yavaş yavaş hani biraz daha oynanabilir bir görüntü görmeye başlıyoruz ki otuz F P S de çok muhteşem değil ama yirmi üçe göre otuz nereden baksanız yüzde yirmi yirmi beşlik bir performans artışı sunuyor. Oyunu biraz daha akıcı bir deneyime yanaştırabiliyor. Diğer bir oyunumuzsa Counter Strike iki arkadaşlar. Bu oyun yeni sistemleri ağlattı, millet feryat figan etti falan. Gayet de haklılar arkadaşlar. Gerçekten oyunun optimizasyonu ve aldığımız performans C S G O'ya göre bayağı berbat seviyelerde. Ama tabii yine de çok tercih edildiği için ve çok istendiği için ben bu testi de ekledim. Burada laptopu yükseltmeden önce ortalama kırk F P S alıyorduk arkadaşlar. Fakat laptopu yükselttikten sonra ortalamada elli beş F P S almaya başladık. Zaten tabloda da görüyorsunuz ki arkadaşlar burada RAM tarafında bir darboğaza uğruyorduk. Yani RAM bizi kısıtlıyordu ki grafik ayarları en düşükte olmasına rağmen arkadaşlar. Yani grafik ayarları biraz daha yüksekte bu oyun bayağı bir RAM'e yükleniyor. Yani o yüzden yeni bir sistem topluyor olsanız bile on altı gigabayt mutlak olmalı ki artık bence on altı da olmamalı, otuz iki olmalı da bambaşka videoda anlattım zaten onu. O videoyu da merak edenler için şu tarafı bir yere koydum. Oradan gidip rahatlıkla bakabilirsin. Evet, C S ikide de elli beş F P S ile akıcı bir deneyim sunuyor. Yani kırk F P S'ten kat kat daha iyidir. Ortalamada yine burada yüzde yirmi yirmi beşlik bir performans artışı yakaladık ki bu çok iyi. Son oyunumuz arkadaşlar Arkham City. Benim süper kahraman oyunlarındaki favorilerimden biridir de kendisi. Özellikle bu Batman üçlemesi, Arkham Knight, Arkham City, Arkham Asylum gibi oyunlara gerçekten bayılıyorum. Arkham City'yi tekrar bir indirdim. Hem biraz nostalji yaşadım. Fakat bu oyunda öyle aham şaham bir değişiklik olmadı dostlarım. Nasıl derseniz ortalamada kırk iki F P S alırken laptop yükseltmesinden sonra ortalamada kırk beş F P S'e yükselebildik. Ha tabii yine ufak bir iyileşme var ama dediğim gibi öyle çok e, dişe dokunur bir tarafı yok. Bu oyun takılmalar yaratıyor arkadaşlar. Yani kasarak oynuyoruz. Çünkü yüzde bir F P S değerlerini kendiniz de görüyorsunuz. Hani yükseltmeden önce iki, yükselttikten sonra da dört. Yani bu oyun bir darboğaza sebep oluyor. Evet. E, Performans testleri bu kadardı. Laptopa yapabileceğimiz bütün geliştirmeleri yaptıktan sonra sonuçlar bu şekilde oldu. Beni açıkçası tatmin etti. Yani zaten dediğim gibi oyun oynamak bu laptoptaki ana amacım değildi. Medya ve internetteki işlerimi görebilmek amacıyla kullanmayı düşünüyordum. Ki nitekim o işlerde de beni oldukça rahatlattı. Hard diskten S S D'ye geçtiğimiz zaman zaten diğer videoda onun performansını sizlere gösterdim. Baya böyle alev alev uçuyor yani. Benim burada sizlere tavsiyem, eğer böyle eski bir cihazınız varsa biraz ilgi ve biraz da bütçeyle birlikte siz de bu hale getirebilirsiniz ve daha uzun yıllar kullanmaya devam edebilirsiniz. Yani bu ekonomide yapılabilecek <laughs> en iyi şey de bu. Başka bir şans bırakmıyor bize canım ülkem. En mantıklısı en azından elinizde olan şeylere sıkı sıkı sarılmanız. Biliyorsunuz ki arkadaşlar bir RAM kiti almıştım ve bu Crucial markasına aitti. Crucial markasını bilenler olabilir ama en büyük bellek çipi üreten Micron'un son tüketici markası oluyor kendisi. Fakat aldığım belleklerde S K Hynix çipler vardı. Bu da beni biraz şüphelendirdi doğal olarak. Çünkü genellikle Crucial Micron'un çiplerini kullanıyor ki yani ben düşünmüyorum ki S K Hynix'in çiplerini kullansın. Şu an araştırmalarım devam ediyor. O yüzden hani direkt böyle sahte RAM aldım diye suçlama yapmak istemiyorum. Dediğim gibi araştırmalarım devam ediyor ve bu konu hakkında da bir içerik hazırlamayı düşünüyorum. Çünkü piyasada sahte RAM, sahte S S D gırla var. Böyle bir duruma düşmenizi istemiyorum. Ben gerekli testleri yaptığımda RAM'ler aralarında hiçbir uyumsuzluk çıkarmadı. Herhangi bir mavi ekrana da sebep olmadı. Şüphelendiğim için uzun saatler stres testleri yaptım. Fakat herhangi bir sorunla karşılaşmadım. Ama dediğim gibi ben O M B S K Hynix modülünün üzerine Crucial damgası basılmış gibi hissediyorum. Ama dediğim gibi araştırmalarım devam ediyor. Bu konu hakkında daha net bilgilere kavuştuğum zaman sizi de aydınlatacağım. Benim söyleyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Bana vakit ayırdığınız ve tahammül ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.
Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm.